Ben sorun ve iftiralara uğradım. O insanları sadece Allah'a havale ettim. Bunun için hocamızdan dua istiyorum ve hocamıza çok saygı duyduğumu ve içten dileklerimle sevgimi sunmamı iletin demiş efendim.
Allah razı olsun. En doğrusunu yapmışız. Allah'a havale etmek en doğrusu. Allah'a havale ederken ya Rabbi buna böyle muamele et demek değildir. Sana havale ediyorum, kendi hakkımı sana teslim ediyorum. Nasıl biliyorsan öyle yap demektir. O da gereğini yapar. Böyle söyleyen birinin artık o duruma müdahil olmaması gerekir. Müdahale etmemesi gerekir. Müdahale ederse Allah'a havale etmedi demektir. Ama sadece ona havale ettiğinde o da gerekeni yapar. Müdahale ederse Allah müdahale etmez. Çünkü kendisi müdahale ediyor, havale etmemiştir. Kardeşimize selam olsun.